Herkese merhaba. Bugün sizlerle Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi Enibra'da nasıl hazırlanır onu inceleyeceğiz. Enibra sistemine girdikten sonra ana sayfada yer alan hazır raporlar ekranımızı açıyoruz. Açılan raporlar ekranımızda arama kısmına MUH yazarak Muhtasar ve Prim Hizmet Beyannamesi raporuna ulaşıyoruz. Bu rapordan dönem seçip, vergi dairesi bilgisi seçip, belge türünü de seçtikten sonra XML hazırla butonumuza basıyoruz. Gördüğünüz gibi tek tıkla Enibra'dan beyanname XML'i almak bu kadar basit. Alınan XML'i beyanname düzenleme programını açarak dosya deyip, aç deyip, dosya dizinimizden indirdiğimiz beyannamemizi bulup open diyerek sisteme yüklüyoruz. Vergiye tabi işlemler, vergi bildirimi, SGK bildirimi, düzenleme bilgileri, ekler, eklerdeki detaylar gibi alanları inceledikten sonra dosya deyip kaydet diyerek beyannamemizi kaydediyoruz. Paketleme seçeneğinden paketleme ekranını açarak en üstte yer alan XML'i beyannameyi pakete ekle deyip bir dosya adı da belirledikten sonra paketi oluştur diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Oluşturulan paketi gelirler.gov.tr adresine girerek yükleyebilirsiniz. Enibra sisteminde Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi hazırlamak bu kadar kolay ve basit. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve Enibra kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.